Efendim merhaba. Yeni bir haftaya başlıyoruz ama feci, rezalet. Adını her türlü sözlükte ne kadar olumsuz, kötü sözcük varsa önüne koyarak konuşabileceğimiz bir haftaya girdik. Zaten artık son biliyorsunuz. Sandıklara gideceğiz. Fakat gördüğümüz mesele nedir? Sokaklar. Şimdi Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'nun ekibine taş yağdırdılar. Konya efendim AKP İl Başkanı abuk sabuk konuşuyor. Saçma sapan konuşmalar ve bunun adına subliminal mesaj denir. Yani gizli verilen mesaj, o konuşma. Aslında tabii Yaşınay da haklı. Nezaketen gizli diyorum. Yaşınay. Yani nezaketen gizli diyorum. Haklısın. Yerden göğe kadar doğru söylüyorsun. Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle başlayayım. Bu ülkede, bu ülkenin tarihinde bakın komplolar, suikastler, provokasyonlar, isyanlar. Bakın bu konuda koca koca kitaplar yazmış birisiyim. Başkaları da yazdı. Yine kendi tarihimizle ilgili olarak bakın isyanlar, ihtilaller, darbeler, herkesin bildiği sır, komplo teorileri biliyorsunuz, onun üzerine 5 cilt kitap yazmış birisiyim. Bakın bu zırvalığı, bu ahlaksızlığı, bu vatan düşmanlığını yapmayın. Şimdi bu provokatörler dedikleriniz, bunlar nasıl harekete geçiyorlar? Arkadaşlar, Erzurum'daki olayda işin içinde devletin bir takım unsurları olmamış olsa, bilemem hangi bakan, hangi vali, hangi emniyet müdürü, hangi polis şefi, hangi istihbarat şirketinin koridorları, bak onları bilemem. Bütün bunların sonucu olarak orada hem Ekrem İmamoğlu hem oraya toplanmış olan halk taşlanıyorsa ki insanlar orada ölebilirlerdi. Küçük çocuklar da yaralandı. 15 kişiymiş. İçişleri Bakanı efendim zaten İçişleri Bakanı sıfatını koruyarak nasıl olur da bu seçim propagandaları yapabilir? Bütün bu hukuksuzluk artık öyle bir hale aldı ki anormal durum normalmiş gibi kabul edilmeye başlandı. İşte kurdurulmuş olan bu tek adam sistemi ülkenin öyle bir canını okudu ki, sistemi öyle bir allak bullak etti ki, kurulmuş olan devlet nizamını, devlet düzenini öyle bir allak bullak etti ki artık herkes, önüne gelen herkes ama Sokaktaki işte kadın röportaj yapıyorlar. Diyor ki efendim diyor 20 sene önce hastanelerde kuyruktaydık. O zaman doktorlar bizi azarlıyordu. Biz bugün bak diyor doktor dövüyoruz diyor. Bugün diyor reis sayesinde doktor dövebiliyoruz diyor. Şimdi düşünüyorum, baktım o kadının yaşı ne olabilir? Diyeyim ki 35 olsun, 35 bile yok orada. 20 sene öncesine götür, yaşı olur 15. Ya bu nasıl bir yalancılıktır? Bu nasıl bir de kendisinin işte mutaassıp olduğunu, inançlı olduğunu falan belirten, işte hani başörtüsünü takmış, kendisine reis diyor, bilmem ne diyor. Düşünün. Peki bir insan hem ben dindarım deyip hem nasıl böyle bir yalan söyleyebilir? Bunu sizlerin aklınıza ve vicdanınıza bırakıyorum. Özellikle işte bu kendisine muhafazakar diyen, AKP'ye oy vermiş olan, MHP'nin işte ülkücü kanadı, Türkçü ülkücü kanadı, Türkücü kanadına bir şey demiyorum MHP'nin. O türkücü kanadı yalnızca para peşinde koşuyor. Onlar ahlaksızca MHP'nin rozetini taşıyorlar. Ama böyle candan, yürekten kendisine Türkçüyüm, ülkücüyüm diyenlerine sesleniyorum MHP'nin. Bütün bu yalanlara, iftiralara siz nasıl seyirci kalabilirsiniz? Nasıl olabilir böyle bir şey? Onun ötesinde işte Erzurum'daki olaylar için Derya Yanık ne dedi? Dedi ki HDP ile flörtleşiliyor. Peki HDP ile diyor flörtleşmenin sonucunda Erzurum'da böyle bir tepki olacağını nasıl düşünmezsiniz? Bakın bu konuşma A'dan Z'ye kadar yanlış olduğu gibi bu konuşma A'dan Z'ye kadar saçma sapan. Üstelik de kendisi bildiğim kadarıyla hukukçu. Bakın efendim, eğer flörtleşme söz konusuysa HDP ile, ki ilk önce bu flörtleşme AKP'nin kendisiyle başladı. Bakın flörtleşme. HDP ile flörtleşeceksiniz. Niye? Yahu bu zaten anayasaya göre kurulmuş bir parti. Mecliste milletvekili var. Meclis başkan vekilliği yapıyor. Orada oturumlara başkanlık yapıyor. Onun başkanlık yaptığı oturumlarda AKP milletvekillerine de söz veriyor. Yani meclisi yönetiyor, meclisi. Bunun milletvekilleri. Peki arkadaş, durum böyle bir gerçek ortadayken, üstelik de HDP Millet İttifakı bileşenlerinin içinde yer almıyorken nasıl böyle bir şeyi konuşabilirsiniz? Teröristleri dağdan kim indirdi?
Orada çadır mahkemelerini kim kurdurdu? Kim megri megri çekti? Oradaki valilere, jandarma komutanına, alay komutanına kim emir verdi? Bu teröristlere dokunmayacaksınız diye. Kim söyledi bütün bunları? Abdullah Öcalan'dan kim mektup getirtip okuttu? Osman Öcalan'ı kim televizyona, TRT'ye çıkartarak konuşturttu? Abdullah Öcalan 3 odalı oradaki konforlu lojmanı kim verdi? İçine televizyonu kim koydu? Arkadaş kim yaptı bütün bunları? Ya ne kadar ayıp. Bakın hiç yakışıyor mu? Derya Hanım, size yakışıyor mu bunlar? Hadi orada bir takım artık aklını kaybetmiş olan, bu seçimi kazanmak için varını yoğunu ortaya koymaya çalışan, hadi erkek orada bir takım milletvekili adayları var. Hadi onları biraz kanıksadık. Ama siz kadınsınız. Bir daha duyarlı olmanız gerekmiyor mu? İçinizde daha insan sevgisi olması gerekmiyor mu? Kadın demek her şeyden önce anne duygusu, çocuk.
Çocuklar zarar gördü.
Bakın efendim ya. Çocuklar zarar gördü orada. Derya Hanım, çocuklar zarar gördü. Siz ne bakanısınız? Lütfen söyler misiniz bana? Siz ne bakanısınız? Yani nereye bakansınız bilmiyorum. Hani makamınızın bir adı var ama sanıyorum ki orayla ilginiz yok. Başka bir yere bakıyorsunuz. Ne diyebilirim ki? Yani ne diyebilirim ki? Şimdi devam edelim. Konya AKP İl Başkanı. Efendim diyor işte iki tane şey adının birisi park meydan adı sayıyor. Efendim buraları miting alanı değil. Efendim buralarda işte üzücü olaylar olur, o olur, bu olur. Şuraya bakar mısınız ya? Erzurum Belediye Başkanı, Konya AKP İl Başkanı. Ondan sonra Kızılay'ın iki tane elemanı. Şimdi Kızılay açıklama yapıyor. Yok onlar bizim gönüllümüzdü de işte biz onları ondu da buydu da. Arkadaş Kızılay'ı zaten mahvettiniz. Bak mahvettiniz Kızılay'ı. Zerre kadar inanç ve güven kalmadı. Şu anda Kızılay'a bakın. Depremden bu yana bir Allah'ın kulu bağış yapıyor mu? Geçmişte herkes yarışırdı. Arkadaşlar yaptığınız şey bir seçim. Bir seçim. Ya bir milletvekili seçilecek. Ama ben artık şunu çok net biçimde anlıyorum. Daha önceleri de ifade ediyordum ama daha alçak sesle kendi kendime söylüyordum. Şimdi çok açık söylüyorum. Bu seçimi kaybetmekten korkanlar belli ki çok büyük yolsuzluk ve hırsızlık yapmışlar. Yargılanmaktan korkuyorlar. Çünkü bir kısmı yurt dışına kaçamayacağını artık biliyor. Bir kısmı kaçıp gidecek. Onlar zaten kendilerini ayarladılar. İşte İsviçre vatandaşlıkları varmış, o varmış, bu varmış. Şimdi düşününüz, bak düşününüz. Seçim meydanındaki konuşmalara taş yağdıranlar, kimisi kalkıyor mermi sıkarım diyor. İşte kimisi kalkıyor Reis hiçbir zaman orasını bırakmaz diyor. Şimdi ben anlatacağım size nasıl bırakmıyor seçimi kaybederse, nasıl bırakmıyor. Bakın daha önce Sedat Peker bir sürü şey anlattı. Sonra Muhammed Yakut adında birisi çıktı. O anlatıyor. Sonra Ali Yeşildağ çıktı. Bakın o anlatıyor. Sıradan birisi mi Ali Yeşildağ? Sıradan birisi mi? He? Ya devleti nasıl soyduklarını anlatıyor. Bu halkın parasının nasıl çalındığını anlatıyorlar. Şimdi kalkıp Sedat Peker'le işte Muhammed Yakut'a efendim onlar kriminal, işte onların sözleri dikkate alınır mı? Alınır. Dünyanın her yerinde de mafyos kişilikler, adını Türkiye'de gerçi mafya yok, hep her zaman anlattık teorik olarak ama her neyse alışık olmuş olmanız nedeniyle yine de mafya meselesini öyle kullanayım ifadeyi yine de. Doğru olmadığını bir daha söyleyeyim. Bu kavramın Türkiye için kullanılmasının. Mesele kimin konuştuğu değil, sorun anlatılanın doğru olup olmadığı. Çıksın savcılar, tabii çıkamıyorlar çünkü niye? Her ilin Cumhuriyet Başsavcısı talimat verecek. Yoksa savcılar kendileri çıkamıyor. O biraz yanlış biliniyor. Artık söylüyorum, benim gibi kıdemli sanıklar öğrendik biz bunları. Ya çıkın bir soruşturma yapın, bir emir verin. Nasıl ki benim gibilere söylemediğimiz ifadeler, kullanmadığımız sözler, sözcükler nedeniyle o trollerin ya da sahte hesaplar kanalıyla isimlerimiz kullanılarak yaptıkları yayınlar nedeniyle hemen bizi nasıl anında ifadeye davet ediyorsunuz? Yapın bunları. O zaman biz de diyelim ki Sedat Peker yalan söylüyor. Muhammed Yakut yalan söylüyor. İşte Ali Yeşildağ yalan söylüyor. Diyelim. Arkadaş, şimdi Erzurum halkına, Konya halkına, Trabzon'dakilere, hani bu eylem yapanlara söylüyorum. Arkadaş, ya geri dönüp bir düşünsenize. Şunu düşünün. Deyin ki bir dakikaya bu kadar hırsızlık olmuş, bu kadar soygunlu olmuş, bu kadar hukuksuzluk olmuş. Bakın bu insanlar, bu üç kişi çok sayıda isim söylüyor, olay söylüyor, yer söylüyor. Bir parça oturun, hepimiz için söylüyorum. Benim için de, işte yaşına yanım için de, sizin için de, bütün o, şimdi provokasyon meselesini anlatacağım. Bütün o provokatörlerde dahil olmak üzere ki provokatörler dünyanın en ahlaksız, en alçak, en namussuz insanlarıdır. Provokatör dedikleriniz. Çünkü ruhlarını paraya satıyorlar. Buyur.
Konya mitingi öncesi provokasyon yaratmak isteyen Kızılay yöneticilerini görevden almışlar.
Bak, Konya mitingi öncesi de yine Kızılay yöneticileri. Arkadaş düşünün ya, rezilliğe bakın ya. Demin söyledim ya.
Görevden almışlar.
Demin söyledim ya. Adam ne diyor? Şeytan taşlayın diyor. Ekrem İmamoğlu'na şeytan diyor. Hac mevsimi erken başladı diyor. Gelin şeytan taşlayın. Ben şimdi merak ediyorum ya. Tekrar söylüyorum. Bizler için hemen harekete geçen savcısı, polisi ve dahi yargılandığımızdaki o eli kolu bağlı yargıçlar, onların tabii yargıçlar en son makam ayrı bir şey. Harekete geçecekler mi ya? Merak ediyorum, gözaltıları olacak mı ya? Merak ediyorum. Arkadaş, sırf bu nedenden bak bu son gün yaşananlardan dolayı bile bile bu seçimin Millet İttifakı bileşenleri tarafından kazanılması gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki ya Erol Hoca, Millet İttifakı bu seçimi kazandı. Bizim bundan sonra hayatımızın rahat olacağı konusunda bir garanti var mı? Tövbe billah yok. Bak tövbe billah yok. Onların da ne halt edeceklerini bilmiyoruz. Niye? Çünkü o partilerin içinde de radikal unsurlar var. O partilerin içinde de ne yazık ki bir takım yobazlar var. Orada da gösterildi listeler. Bunda CHP'nin listesinde de var. Bak bunu 3-4 programdır ısrarla söylüyorum. Ama en azından şu tek adam sisteminden kurtulacağız. Bak en az bu sistem. Şundan bir kurtulalım. Ülke bir normal hale bir girsin. Sistem normal bir hale girsin. Hukuk yerli yerine otursun. Hep anlattım, bir daha söylüyorum. Hukukun düzelmesi, düzenlenmesi 30 dakika sürmez. 5 madde var açıklanacak. 30 dakika sürmez. Zaten hukuk düzenlenir, adalet sistemi düzenlenirse gerisi çorap söküğü gibi gelir. Çorap söküğü gibi gelir. Tabii ki ekonomiyle ilgili problemler 6 ay önce bir ilk 6 ay çalkantılı olacak. Sonraki işte ikinci 6 ay hale yola girer. İşte bir yıldan sonra sanıyorum ki artık yelkenler doğru düzgün rüzgarla dolmuş olur. O kısmını ekonomist değilim, doğru düzgün anlatamam, onu bilemem. Şimdi gelelim bu provokatörlere. Bak arkadaşlar. Daha bir iki video önce 1 Mayıs'ta size 1 Mayıs 1977'yi anlattım ben size. Oradaki provokatörlerin bak kaç insanımızın ölümüne yol açtığını anlattım. Tekrarlıyorum. Sene 1979-80 arası Çorum, Kahramanmaraş, Sivas olayları. Kaç yüz insanımız öldürüldü provokatörler yüzünden. Sonra arkası ne oldu? Bak NATO'cu, Amerikancı, faşist darbe yaptırıldı. Bahane ettiler. Ama onun öncesinde bir Konya mitingi var.
Arkadaşlar bak, onun öncesinde bir Konya mitingi var 12 Eylül 1980'in öncesinde. Artık bunları dile getirmek istemiyorum. Oradakilerin bazıları öldü, bazıları hayatta. Ölenlerin çocukları, torunlar hayatta. Anlatırsam, bir kez bir kez daha anımsatırsak bütün bunları, ya, gerçi yazdık, onlarca kere yazdık bunları da, çok rahatsız olacaklar. Devam ediniz. Sivas'ta Madımak Oteli'nin yakılması. Devlet seyretti. Devlet seyretti oradaki insanların yakılarak öldürülmesine. 35 kişi hayatını kaybetti bildiğim kadarıyla, işte hafif ya da ağır yaralı 200 kişi civarında var. Devlet seyretti, devlet, devlet. Müdahale etmediler. Müdahale etmediler. Peki, bu provokasyon ve provokatörler meselesini daha sürdürürüm. İşte üzerine kaç tane kitap yazdım bunun çünkü ben. Herkes çok dikkatli olsun. Bakın herkes çok dikkatli olsun. Efendim 2 gün önce Erdoğan herkesi umutlandıran çok güzel bir tweet attı. Ama bir gün sonra konuşmalarında bu sefer üzerinde teknolojik olarak oynanmış işte Abdullah Öcalan konuşması, Kemal Kılıçdaroğlu'na yaslayarak falan filan bu sefer o türlü görüntüler yaydılar. Tekrar söylüyorum. Bakın bu seçimi kaybetmek dünyanın sonu değil. <clears throat> Ama bazıları için dünyanın sonu. Çünkü bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Bak tekrar isimlerini söylüyorum. Üçüncü kere tekrarlıyorum. Sedat Peker, Muhammed Yakut, Ali Yeşildağ. O kadar çok şey anlattılar ki ve görüyoruz ki hırsızlık çok büyük. Soygun çok büyük. Hukuksuzluk çok büyük. Bugün de şu anda bakanlık yapmış olan ve geçmişte bakanlık yapmış olanlar artık çok net görülüyor ki kimisi zaten FETÖ'cü, hala FETÖ'cü. Yani ne kadar kendini kapatmaya çalışırsa çalışsın. İşte Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın meclis konuşmalarını her gün yayınlıyor ekranlar. Çünkü önüne gelene FETÖ'cü diyor, önüne gelene onu diyorlar, bunu diyorlar. Şu andaki Erzurum'daki AKP'nin belediye başkanı işte bugün bu sabah bütün ekranlar verdi daha önceki konuşmasını. Fethullah Gülen cemaatiyle ilgili neler söylediğini, onlardan nasıl oy beklediğini anlattığını. Arkadaşlar, eğer iktidar değiştiğinde Millet İttifakı bileşenleri bu seçimi kazandıklarında onlar da bütün bunları unuturlarsa, üzerine efendim örtü çekerlerse bu sefer ne olacak? Herkesin eli yakalarında olacak. Bir sonraki seçim AKP sonsuza kadar iktidara getirilir. Çünkü net biçimde. Ya denir ki bunlar da arkadaş yolsuzlukta, hırsızlıkta, hukuksuzlukta ortaklar. Başka bir şey söyleyeyim size. Şimdi Derya Yanık'ın konuşması üzerine. Hiç kuşkusuz ki kendisinin HDP'li müteahhitlerle, iş adamlarıyla falan ticari ilişkileri, ortaklıkları yoktur. Sanmıyorum onun olduğunu. Ama AKP'nin o kadar çok il başkanı, ilçe başkanı, yöneticisi, milletvekili, ya o kadar çok ilişkileri var ki hem ticari ilişkileri var, hem kız almış vermişler. Ya aynı şehrin, aynı kentin insanları, aynı köyden çıkmışlar. Bu nasıl bir yalancılıktır yahu? Bu nasıl bir ikiyüzlülüktür? Ayıp değil mi bütün bunlarla bu halkı kandırmaya çalışmanız? Ama haklılar. Niye haklılar? Bir, diyor ki Türk insanı balık hafızalıdır. Ben yapayım, edeyim ama başkasının üzerine yıkayım, halk bana inanır. İki, nasılsa bu halk yoksul, yoksullaştırdık. Cebine 100, 300, 500 lira koyduğumda Allah sana şükür aman diye bana tapar, bana biat eder. Buna güveniyor. Üçüncüsü, her zaman söyledim, ideolojik körlük. Bu gerçi bütün siyasi partiler için geçerli. Ayrı bir şey. Değerli arkadaşlar, şunu unutmayalım. Bakın şunu unutmayalım. Hiçbir dini, siyasal yapılanma, demokratikleşme ya da demokrasiyle ilgisi, ilişkisi yoktur. Hiçbir dini rejimin demokrasi yaratması diye bir şey söz konusu olamaz. Niye? Çünkü bütün dini inançlarda biat vardır. Çünkü bütün dini inançlarda, işte İslamiyet'te Allah, ötekilerde Tanrı ifadesi. Gerçi ortak tabii, Tanrı Türkçe ayrı bir şey. Eski Türklerde de Tengri. Buna inanç vardır. Dolayısıyla sorgu yoktur. Sorgulayamazsınız. O zaman demokrasiden söz edemezsiniz. Yani sizi dinle aldatıyorlar. Yaşar Nuri Öztürk ışıklar içinde uyusun. Onun dediği gibi Allah'la aldatıyorlar. Ama bütün bunların hepsinin bile bile de sineye çekiyoruz. Bu arada Erkan Baş'a da bir çift sözüm var. Efendim, şimdi Erkan Baş, Sinan Oğan genç siyasetçiler. Bunların gelecekleri parlak ve gelecekleri var. Fakat Erkan Baş ve bir oradaki bazı milletvekili adayları, özellikle herkesin çok hayran olduğu kız var ya İstanbul 1. bölgede. Hani CHP'den gitti kız.
Yaptıkları konuşmalarla kendilerine olan bütün sempatiyi yıktılar. Daha önce sizi 3 kez yinelemiştim. Ne demiştim? Ben ömür boyu hep CHP'ye oy verdim ama bu seçim Türkiye İşçi Partisi'ne oy vereceğim. Hayır arkadaşlar, vermeyeceğim. Yalnızca ben değil. Bu çevre biliyorsun CHP'li, benim konuştuğum çevre Kadıköy, işte Bağdat Caddesi. Merak ediyorsa Erkan Baş ya da o partilerden herhangi birisi, İstanbul Yelken Kulübü'nün spor salonu var. İşleticisinin adı Mehmet Olaş. Eski bir sporcudur. Öyle vücut şampiyonu falan. O spor salonuna gitsin, bir orayla konuşsun. Bakın hemen hemen herkes Türkiye İşçi Partisi'ne verecekti. Hemen hemen herkes. Ne oldu? Erkan Baş'ın yapmış olduğu o bilgisizlik ve cehalet yüzünden tuhaf biçimde, işte nasıl diyeyim, ben sosyalistim, halkların kardeşliği benim için esastır. Doğru söylüyor. Çok doğru. Halkların kardeşliği kısmı esastır. Ama şehvete kapılarak konuşması kendini yıktı. Özellikle bu Ermeni soykırımı meselesindeki yalan yanlış konuşmaları kendisiyle ilgili bütün sempatiyi allak bullak etti. Tekrar söylüyorum. Türkiye İşçi Partisi'ne oy vermeyeceğim. Yalnızca ben değil, gelin bak Bağdat Caddesi'nde bir dolaşın. Arkadaş, bu kadar insan sana oy verecekti. Büyük bir sempati yaratmıştın. Ne gerek vardı bilmediğin konuda ya da 5-10 kişiye şirin görüneyim sevdasına kapılıp bu hallere düşürdün hem kendini hem partiyi. Yazık günah değil mi sana? Bakın bu Ermeni soykırımı denilen mesele, bu bir tehcirdir. Orada öldürülen Türk Müslüman sayısı 1 milyon 300 binin üzerindedir. Öldürmeleri ilk başlatan Ermeni milliyetçileridir. Kalkıp sen Ermeni milliyetçilerini Taşnaksutyun başta olmak üzere arkadaş kalkıp onları reddetseydiniz, o bir iki Suriyelilerin geri gönderilme meselesinde niye açıkça benim için önce ülkemdir diyemedin? Var mı böyle bir şey? Ben izledim konuşmanı Erkan Baş senin bununla ilgili soruya. Hiç kalbin kırılmasın. Eveledin geveledin, ayağı çıplak çocuklar da onlar gider. Arkadaş, Pakistanlısı, Afganistanlısı, Iraklısı, Malezyalısı, dünyanın ya 10-12 milyon insan buraya doldu. Erkan Baş ve bu işi akıllarınca ben sosyalistim, işte ben böyle konuşmam gerekir düşüncesinde olan herkese sesleniyorum. Arkadaşlar, önce ülkeniz olacak. Burası güçlü olsun ki sizin ötekilerini koruyabilisiniz. 25 yıl sonrasını düşünsün Erkan Baş. 25 yıl sonra tavşan gibi üremekte olan bu unsurlar. Bak sokaklarda sizin bu ülkenin kız çocuklarına tecavüz edip öldürüyorlar be. Öldürüyorlar.
Onun için bütün bu konuşmaların ben başta olmak üzere bak herkesi kendinden kaçırttı. Herkes, yalnızca sen değil, öteki bazı milletvekili adayları da o yurt dışında Almanya'da yapılan o saçma sapan aptal saptal konuşmalar. Karşındaki 3-5 kişinin onun alkışının şehvetine kapılıp o saçma sapan konuşmaları yapıyorsunuz. Yazık günah değil mi size? Bak bir umut vardı partinden, bir umut vardı senden. Ne hale soktun kendini? Bu neye benziyor biliyor musun? Şöyle kapatıyorum yaşını artık. Bu neye benziyor? Gittiniz Hollanda'dan cins inek aldınız. 40 litre süt veriyor. Gelip sağıyorsun. 39. litre inek bir tepik attı. Kovanın bütün sütleri döküldü. İşte şimdi Erkan Baş başta olmak üzere Türk İşçi Partisi'nin bazı milletvekili adaylarının yaptığı tam da budur. Ya yükselmiştiniz. Yükselmiştiniz. Kendi ayağınıza sıktınız. Yazık günah değil mi ya? Yazık günah değil mi? Evet. Buradan ders alırlar mı almazlar mı onu da bilmiyorum.